Akupunktur kaslara uygulanan bir tedavi yöntemidir. Ee, akupunktur noktaları, belirli akupunktur noktaları vardır ve bunlar hastaya göre kesinlikle değişkenlik gösterir. Ee, hastalığa göre, hastaya göre önce mutlaka bir muayene edip hastanın şikayetlerini dinleyip ona uygun kaslara bu iğneler uygulanır. Ee, iğneler e, içeride genelde yirmi dakika süreyle kalır. Ee, burada işte e, bu iğneler, akupunktur iğnelerimizi görüyoruz. Bundan sonra akupunktur iğnelerinin akupunktur tedavisinin etkisini daha da artırmak için elektroakupunktur denilen aletlerimiz var. Bunları iğnelere bağlıyoruz kablolarla ve elektrik akımı veriliyor. Bu da akupunktur etkisinin daha fazla olmasını sağlar. Bu elektroakupunktur yöntemi aslında Batı akupunkturunun bize getirdiği, sağladığı bir tedavi ve burada benim uyguladığım, bizim Erdem Hastanesi'nde benim uyguladığım tedavi tamamen Batı akupunkturu olduğu için Çin akupunktur, akupunkturundan bir üst düzey tedavi olup elektroakupunktura daha ağırlık veren ve akupunktur etkisini artıran bir tedavi yöntemi. Dediğim gibi seanslar genelde yirmi dakika süre, sürüyor ve e, ha, seans sayısı hastanın hastalığına göre değişiyor. Şunu genel olarak söyle, söyleyebiliriz. dört seans genelde akupunkturun faydasını görüp görmeyeceğimizin değerlendirdiğimiz seans sayısıdır. Yani bir seansta, iki seansta da fayda gören çok sayıda hastamız var. Ee, ama genelde hastanın dört seans gelmesini bekliyoruz. Tabii kronik hastalıklar olabiliyor. Mesela hasta on yıldır, yirmi yıldır migren hastası olabiliyor, fibromiyalji hastası olabiliyor. Onlarda da genelde altı seans çağırıyoruz. Seans aralıkları genelde üç güne bir oluyor. Çünkü akupunkturun etki gösterme mekanizması, etkisinin yükselmesi, azalması e, genelde yetmiş iki saatlik bir süre içerisinde olduğu için hastalarımızı üç günde bir çağırıyoruz. Fakat belirli bir başarı oranını yakaladıktan sonra, hastanın ağrılarını kontrol ettikten sonra bu seans aralığını bir haftaya uzatabiliriz. O zaman haftada bir çağırırız. Eğer olur da hastanın ağrısı mesela üç seansta, dört seansta geçerse zaten seans sayısını uzatmıyoruz. Yani biz başta ortalama hastaya belirli bir seans süresi söylüyoruz ama sonuçta hastayla sürekli iletişim halinde olduğumuz için seans sayısını da buna göre belirleyebiliyoruz.